Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Ben hep izleyene özel açılımlar yapıyorum arkadaşlar. Bir öğlen bir akşam günde her gün iki video atıyorum. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz. Ve başlıyorum güzel insanlar. Evet. Bakın bu fincanınızın içi dostlarım. Şöyle göstereyim içini, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. İlk gözüme çarpanı söylüyorum. Şurada bir bayanı görüyor musunuz? Karnı şiş bakın. Hamile bir bayan. Genç bir bayan. Bu bayan size çok dua ediyor ama. Yani hamile bir bayanın çok aşırı derecede fazla e, duasını alıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Öyle böyle değil. Yani hamilelerin duasını almak çok güzel bir şey arkadaşlar. Size duasını alıyorsunuz ve bu size çok uğurlu gelecek. Çok şanslı ve çok da bereketli gelecek. Onu söyleyeyim. Yani hamile bayanın çok güzel duasını alıyorsunuz arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada bir ve beş rakamı var. Yolun içinde ama bu sayı. Siz bir yola gideceksiniz. Kısa süreli derken on beş gün kalacaksınız. Orada öyle güzel şeylerle karşılaşacaksınız ki on beş gün kalacaksınız. İşinizi gücünüzü halledeceksiniz. Başka şeyler de halledeceksiniz. Çok güzel bir yola giriyorsunuz. Bu yol size çok çok iyi gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi on beş gün e, bayağı böyle bir de kalıyorsunuz yani. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çok büyük bir planınız var sizin. Ama bir şeyi sıfırdan başlamanız lazım. Yani bir şeyi sıfırdan başlarsam öyle o planı gerçekleştireceğim diyorsunuz. Evet, sıfırdan başlayacaksınız. Öyle o planı gerçekleştireceksiniz. İşinizle gücünüzle alakalı. Kariyerinizle alakalı bir plan. Sıfırdan başladıktan sonra çok rahatlayıp çok da hafifleyeceksiniz. Çıkmazda olduğunuz iki kişi var. Bunların biri bayan, biri erkek. İkisinde de siz çıkmazdasınız. İkisinden de kurtuluyorsunuz. İkisi de sizi çok geriyor, sinirlendiriyor, moralinizi bozuyor. Bu ikisinden de siz tamamen kurtulup ve tamamen rahatlayacaksınız arkadaşlar. İkisi de gidiyor. Onları süpürüp siliyorsunuz, üzerinden geçiyorsunuz.
Önünüzde ayağınıza takılacak bir taş var ama anlık takılacak. Onu iteceksiniz, yani vuracaksınız böyle sağ ayağınıza top atar gibi o taşı direkt takı-, takılan taşı atıyorsunuz arkadaşlar. Yani yakın bir zamanda size böyle belirgin bir şekilde taş geliyor. O taşı anlık bir şekilde atıp hayatınızdan çıkartacaksınız. Yani işinize gücünüze karışan biri ani bir şekilde çıkacak. Ve siz de bunu taş gibi fırlatıp atacaksınız. Size inanmayan biri var. Arkadaşınız. Yok işte seni sevmiyor, seni aramıyor, şöyle yapmıyor, böyle yapmıyor. Yani sen bir görüntü, bir mesaj mı bir şey bekliyor. Ya göstermek zorunda da değilsiniz ama ama göstereceksiniz böyle telefonunuzu açıyorsunuz. Böyle karşıya doğru tutuyorsunuz ve ona gösteriyorsunuz arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. O delili gösteriyorsunuz ama onu da hayatınızdan çıkartacaksınız. Hem bana inanmıyorsun hem de delil istiyorsun. Onu çıkartıyorsunuz hayatınızdan. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada minik minik yılanlar var. üç, bir, iki, dört rakamı var hem de. dört vakitte en fazlasını söyleyeyim. dört gün, dört hafta, bu dört ay bile olabilir. Sizi seven kişilerin size karşı böyle değiştiğini fark edeceksiniz iki kişinin. Bu işte ya da sosyal çevrede. Bir anda fark ediyorsunuz böyle değiştiğini. Size karşı tavırlar, konuşmalar, hareketler. Çünkü neden? Sizi kıskanan kişi. O yüzden tavrı ve hareketleri değişecek. Baş başa oturmuş konuşacaksınız arkadaşlar. Siz biriyle tanışıyorsunuz. Böyle büyük masal olan bir yere gideceksiniz siz. Böyle kafa gibi bir yere, büyük böyle ama. Karşılıklı oturmuşsunuz böyle teke tek. Uzun uzun konuşacaksınız. Ama çok da güzel bir konuşma olacak. Yani yeni tanışacağınız kişiyle çok da güzel bir konuşma olacak ama yani onu söyleyeyim. Bu konuşma iyi de gelecek. Yani yeni tanışmama rağmen böyle kendimi <clears throat> daha çok böyle iyi hissettim onun yanında diyeceksiniz. Diyorum ya, tanımadan bilmeden tabii ki olmuyor arkadaşlar. Yüzünüzü kara çıkartacak biri var. Yani siz ona yardım etmesiniz maddi, manevi, belki işe soktunuz ya da sokacaksınız, ilerleyen zamanlarda yardım edeceksiniz ama bu kişi sizin yüzünüzü kara çıkartacak. Yani ben bu kişiye inandım, güvendim, işe soktum. O benim yani keyfimi kaçırdı. Bir daha kimseye kefil mefil olmam diyorsunuz. Olmayın arkadaşlar. Ben de birine hani mahalleden diye tanıştım, işe soktum. Sonra pişman oldum. O yüzden olma daha iyi.
Siz elinizi açıyorsunuz böyle avucunuzun içine arkadaşlar. Avucunuzun içine böyle bir tane adam konuyor. Sanki böyle gökten zembille inmiş bir adam. Bu şöyle söyleyeyim, sizin ciddi düşüneceğiniz kişi olabilir. Bir anda konuyor ama. Sizin hayatınıza bir anda böyle cuk diye biri konacak arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız. Yani bir anda kalbiniz boşken bir anda böyle dolmaya başlayacak. O anlamda söylüyorum. Hem de çok güzel bir şekilde dolacak. Burada büyük bir ağaç var ama bu ağacın dalları bitmiş yani. Sönmüş. Bu ağaç çöktü, çökecek. Bu da sizsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Ben o kadar çok çöktüm ki hala çökürtmeye çalışıyorlar diyorsunuz. O dallarınız solmuş. Böyle sanki kalbiniz solmuş, yüzünüz solmuş. Ama siz kendinizi toparlayacaksınız arkadaşlar. Yani gönlünüz, içiniz rahat olsun. Siz kendinizi bir an önce çünkü toparlamanız lazım. Yani sizin çöktüğünüzü görürlerse daha çok üzerinize gelebilirler. Güçlü olduğunuzu göstermeniz lazım herkese. Karanlığın içinde altı rakamı var. İçinde de A, R, S, M harfi var. İsminde ya da soy isminde olan bir adam sizi karanlığın içinden kurtarıyor. Sizi rahatlatıyor, sizi mutlu ediyor, sizi sevindiriyor. Yani sizi büyük bir karanlığın içinden kurtaracak arkadaşlar bu adam. Yani onu söyleyeyim. Bir bakmışsınız bir anda böyle olmuş. Bir anda olacak zaten. Şurada bir şey göstereceğim size. Bakın bu sizsiniz. Burada bir adam var. Bakın görüyor musunuz? Siz gitmek istiyorsunuz. O sizin elinizden tutuyor. Hani gitme gibicesine. <coughs> Birinden ayrılmayı düşüneceksiniz. Sevgilinizden mi, nişanlınızdan mı, eşinizden mi? Bayanlar. Erkekler siz onun elini tutuyorsunuz. Gitme diye. Çünkü hata var. İki tarafta da var ama erkekte ağırlıklı gözüküyor. Dolmuş dolmuş kafası. Yani onu söyleyeyim size. Ama bu kişi o kadar çok gitmek isteyecek ki o hala peşinden koşacak, hala peşinden koşacak. Yani onu söyleyeyim size. Ama yine de bir şans verecek. Yani vermemezlik yapmayacak. Yine de bir şans verecek yani, öyle diyeyim size. Ama bu biraz zorlanan bir ilişki. Bu ilişki e, bayağı bir zorlanıyor arkadaşlar. Bu zorlanan ilişkiyi ama biraz toparlayacaksınız.
Şöyle söyleyeyim, böyle bir hacı hocaya gitmeyi düşündünüz mü size daha haneden? Bir ya da iki kişi de olabilir. Sakın ha sakın gitmeyin. O size iyi gelmeyecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Giderseniz kendinizi daha kötü hissedebilirsiniz. Sakın ha sakın hacılara, hacılara yok nuskaydı, yok büyüydü, yok şuydu, yok iyi gelecek, şunu yap, bunu yap. Böyle şeyleri takına takın daha çok yaparsınız. Daha çok psikolojiniz bozulur. Bu sefer hiç toparlayamazsınız. Yani size söyleyenleri de sakın ha sakın onları dinlemeyin. Sizin kaybolan bir şeyiniz oldu mu? Hani eşya mı, takımı diyeyim. Yani bir şeyiniz kaybolmuş. Onu ya bulacaksınız ya o kişi geri getirecek arkadaşlar. O sizin. O geri geliyor. Anahtarı elinize almışsınız, kapıya takıyorsunuz. Yani anahtarınızın olmasına çok az kalmış. Yani şöyle söyleyeyim. Siz galiba evle ilgili bir şey var. Bu olacak gibi. Umarım hayırlısı olur. İnşallah ev almak isteyen herkese, Allah isteyen herkese ev nasip etsin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, birini siz mahkemeye vereceksiniz galiba. Biri mi var evinizden çıkmıyor ya da dükkanınızdan. Yani biri tapulamalı gibi bir şey var, onu şikayet edeceksiniz arkadaşlar. Bu haneden de olabilir. Hanenizden biri de şikayet edebilir o karşı tarafı. Ama bir şikayetiniz var. Şöyle söyleyeyim. Burada bir tane bayan sanki böyle elinizi, ayağınızı, yüzünüzü böyle öpüyor arkadaşlar. Gitme diye. Çünkü siz birine had bildireceksiniz, böyle kavga etmenizi istemeyen biri. Ablanız mı, anneanneniz mi, babaanneniz mi, anneniz mi, ablanız, kız kardeşiniz mi? Yani onu söyleyeyim. Bir tane bayan sizin böyle sımsıkı sarılıyor ki yeter ki gidip de uğraşma, kavga etme, başını belaya sokma diye. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Siz yine de aile büyüklerinizi dinlerin. Onların bir bildiği vardır arkadaşlar. Dinleyin derim. Böyle ayrılmaz yapışık ikiz gibi gezdiğiniz biri var mı? Bu arkadaş çok samimisiniz ama böyle her şeyinizi paylaşıyorsunuz. Ama artık böyle bir paylaşmamaya başlayacaksınız. Her şeyi anlat anlat, bu da iyi değil arkadaşlar. Sonra keşke anlatmasaydım. İşte şöyle, işte böyle. Anlattığın zaman acaba birine der mi, demez mi, diken üstünde duruyorsun. O yüzden anlatma, e, kafan rahat olsun daha iyi arkadaşlar. Anlatmayın kimseye bir şeyinizi.
Şöyle söyleyeyim, o kayıyorsunuz siz arkadaşlar. Bir uçtan bir uca öyle hızlı bir şekilde kayıyorsunuz ki. Çünkü siz e, istediğiniz bir konum, bir yer var işle alakalı. <clears throat> Siz onu gerçekleştireceksiniz. Böyle upuzun bir yol var. Yola giriyorsunuz ve kayıyorsunuz. Yani hedefinizi tam on ikiden tutturabilirsiniz yani öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Değil mi? Çalışan demir kazanır. Çalışan demir pas tutmaz. Çalışmayan da pas tutar. O yüzden hep böyle bir yere tutunmak lazım. Bir yerden başlamak lazım. Öyle değil mi dostlarım? <clears throat> Kafasını çıkartmış ama böyle boynuzları, kulakları o kadar büyük bir tilki görüyorum ki. Boynuz gibi de çıkmış ama. Böyle gözlerini portlatmış arkadaşlar, size bakıyor. Ama siz fark etmemişsiniz. Dikkatli bakın, bir adam böyle. Biraz yapılı bir adam, yüzü yuvarlak, böyle buğday beyaza yakın yüzü, beyaz tenli bir adam. Böyle acayip böyle sinsi bakıyor, onu söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Evet, şimdi tabağınızı yorumlayacağım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, siz bakın elinizi açmışsınız burada, görüyor musunuz? Bakın iki eliniz de havada. Yani yuppi, sevinç var. Bu sevinç size yeter de artar arkadaşlar. Yani size öyle güzel bir sevinç konuyor ki bu sevinç size böyle yetecek de artacak. Öyle güzel bir sevinç. Yani dilekleriniz için size çok destek olan var. Aileniz, arkadaşlarınız, böyle sevdikleriniz, çok seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Ama dilekleriniz çok net çıkmış. Bakın dileklerinizin altında da balıklar var. Yani nasipleriniz de var yani, öyle diyeyim size. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, böyle saran biri var mı? Hepsininle uğraşıyor, böyle sarıyor. Moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Hepsi böyle saran bir kişi arkadaşlar. Artık bu kişi saramayacak. Çünkü bu kişiden kurtulacaksınız siz. Yani birisi sıkıştırıyor mu, zorluyor mu? Onu gerçekten birilerine söyleyin. Söylemezseniz daha çok uğraşırsınız. Aile içinde düşündüğünüz bazı planlarınız var. Değişiklik. Aile içinde, yani şöyle değişikliğim, işte evin içinde böyle ufak tefek oynamalar, değişiklikler yapacaksınız. Ailenize de iyi gelecek, size de iyi gelecek. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar bir şeye takılı kalmışsınız, gidiyorsunuz.
Ama artık ona takılı kalmayacaksınız. Yani bir şeye o kadar çok o kadar çok takılmışsınız ki bir şeye çok bağlanmamak lazım arkadaşlar. Bağlandı mı da bu sefer e, geri çekilmesi de zor oluyor. Karşı taraf da ne de olsa bana bağlı, işte beni seviyor, ben her şeyi yaparım gibicesine. Onun için sakın ha sakın bağlanmayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Size belli etmeyen biri var ama size çok böyle sırılsıklam sanki böyle resmen tapıyor, seviyor sizi. Siz fark etmemişsiniz ama daha. Sizi gerçekten seven, gerçekten değer veren biri var. Hem de bayağıdır, uzun zamandır. Ama bir türlü söyleyememiş. Siz bunu öğreneceksiniz başka biri tarafından. Yani başka birisi diyecek işte bu senden hoşlanıyor. İşte seni seviyor, işte şöyle, işte böyle. Yani o kişi söyleyemiyor. Bayağı geçmiş çünkü. Ama o, onun yanındaki biri söyleyecek. Çünkü dayanamıyor artık bu şeye, söyleyecek. Kafanızda böyle bir ticaret, böyle serbest meslek gibi bir şey var mı? Tek mi, ailenizle biriyle mi böyle bir alım satım işi gibi. Bir, bir şeyler böyle var kafanızda. Bunları siz yapacaksınız ve bunları e, gerçekleştireceksiniz. Yani kafanızda bir şeyler var yani yapıyorsunuz. O kadar çok içiniz dolmuş ki arkadaşlar. Patlayacağım diyorsunuz. O kadar çok bildiğim şey var ki ama ben bir türlü söyleyemiyorum birine diyorsunuz. Çünkü bir korkularınız var, endişeleriniz var. İşte söylersem ne olur, işte söylemezsem ne olur. Siz bunu öğreneceksiniz ve söyleyeceksiniz. Zaten biliyorsunuz, başka şeyler de bileceksiniz. Bu sefer söyleyeceksiniz. Yani ben çünkü içimde tuta tuta bir hal oldum ki söylemem lazım, uzatmamam lazım. Benim elimde her şey diyorsunuz. Evet, söyleyeceksiniz ve sizin elinizde. Ve çok da iyi gelecek size, onu söyleyeyim. Şu an e, hayatınızdaki kişiyle <clears throat> bazı böyle sorunlar yaşayabilirsiniz. Güvensizlik, kıskançlık. Ama bu sizi çok yoracak. Bu ilişkiyi çok sarsacak. Yani bunu düzeltmeniz lazım. Bunu toparlamanız lazım. Bu ilişkiyi çok sarsacak ama onu söyleyeyim arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur ama buna bir çözüm bulmanız lazım ama onu söyleyeyim size.
Bazı şeyleriniz böyle tepe taklak olmuş mu? Yani hata üstüne hata yaptım, toparlayamadım. Hala onların ceremesini çekiyorum diyorsunuz. Bu saatten sonra ben çok değişeceğim, çok farklı biri olacağım diyorsunuz. Artık kimseyi tınlamayacağım, dinlemeyeceğim, güvenmeyeceğim, inanmayacağım. Kendi işime bakarım, kendi gücüme bakarım. Sevdiklerim yanımdaysa, sağlığım yerindeyse, çok şükür işim de yerindeyse benden iyisi yok. Gerisini tınlamayacağım. Giden gitsin, kalan kalsın, arayan arar, sormayan sormaz, aramaz. Yani beni sevenin yanında olacağım artık diyorsunuz. Yeni yeni kararlar alacaksınız. Bu kararlar size çok çok da iyi gelecek kararlar olacak arkadaşlar. Yani iyi ki bu kararları almışım diyeceksiniz ve alacaksınız. Bayağı da iyi gelecek. Yani bazen bir şeyden vazgeçip bir şeyleri de değiştirmek gerekiyor arkadaşlar. Baktın gitmiyor, değiştirmek gerekiyor. Ama çok yorulmuşsunuz siz. Yani gerçekten yorulmuşsunuz ve yoranlar hala var. Bu sizi yoran kişilerden kurtulma çabasındasınız ama olmuyor. Biraz güçsüz kalmışsınız. <clears throat> Ama destek almanız lazım benim arkadaşlar. Sizi gerçekten zorlayan kişi varsa birinden destek almanız lazım. Böyle ilerleyemezsiniz. Uzun zamandır kapınıza gelmeyen kişi yakın bir zamanda kapınıza gelecek. Konuşmadığınız bir akraba ya da arkadaş, komşu, onu diyeyim size. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Videomu beğenen herkes beni gerçekten desteklemiş olur. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz abone olabilirsiniz. Tüm işaretlerseniz e, her an attığım video hemen gelir size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.